Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. İlerleyen yaşla birlikte bacaklarımızdaki gücün azalması ve bununla nasıl başa çıkabileceğimiz. Hiç fark ettiniz mi? Eskiden kolayca çıktığınız merdivenler artık gözünüzde büyüyor olabilir mi? Ya da yürüyüşlerinizde daha çabuk yoruluyor musunuz? Altın yaşlara adım attığımızda birçoğumuz bacak gücünde ve hareket kabiliyetinde bir düşüş yaşamaya başlarız. Ama unutmayın, bu kaçınılmaz bir sondan ziyade kontrol edebileceğiniz bir süreçtir. Bacaklarımız, aktif bir yaşam sürmenin ve bağımsızlığımızı uzun yıllar korumanın temelidir. Güçlü bacaklar sadece hareket etmemizi değil, hayatın tadını doyasıya çıkarmamızı da sağlar. Bacaklardaki zayıflığı görmezden gelmek, hareket kabiliyetimizin azalmasına ve ne yazık ki yaşla birlikte düşme riskimizin artmasına yol açabilir. Ancak endişelenmeyin. Bu kılavuz, bacaklarınızı güçlendirmeniz ve hayat enerjinizi yeniden kazanmanız için size pratik ve uygulanabilir ipuçları sunmak üzere hazırlandı. Hadi gelin, bacaklardaki güç kaybının nedenlerini birlikte anlayalım ve bu durumu önlemek için atabileceğiniz adımları keşfedelim. Sağlığınıza yaklaşımınızı dönüştürmeye ve adımlarınızda güven ve güçle ilerlemeye hazır olun. Bugün bu videoyu nereden izlediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve aklınızdaki tüm soruları çekinmeden sorun. Başlayalım. Birinci yaşa bağlı kas kaybı. Sarkopeni. Öncelikle yaşa bağlı kas kaybı, yani sarkopeni hakkında konuşalım. Yaşlandıkça vücudumuz, fiziksel yeteneklerimizi etkileyen doğal değişikliklerden geçer. Bu değişikliklerden biri de iskelet kas kütlesi ve gücündeki kademeli kayıptır. İşte bu duruma sarkopeni diyoruz. Bu durum aslında otuzlu yaşlarımızın başlarında bile başlayabilir. Ancak altmış yaşından sonra çok daha belirgin hale gelir. Kas liflerinin sayısı ve boyutu küçüldükçe, kas dokusu daha yavaş yenilenir. Bunun sonucunda sadece kas kütlesi değil, aynı zamanda kas gücü ve işlevi de azalır. Bu da günlük hayatımızı önemli ölçüde etkileyebilir. Hareketlerimizi yavaşlatabilir ve düşme ve yaralanma riskimizi artırabilir. Sarkopeniyi anlamak çok önemli. Çünkü yaşlılık yıllarımızda kas bakımının önemini vurguluyor. İyi haber şu ki, sarkopeni proaktif önlemler alındığında yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası değildir. Örneğin, düzenli direnç antrenmanları kas kaybıyla mücadele etmenin son derece etkili bir yoludur. Kaslarınızı zorlayan egzersizler yapmak, güçlerini ve işlevselliklerini korumanıza yardımcı olabilir. Evde kolayca kullanabileceğiniz direnç bantları veya hafif dumbbell'lar gibi basit araçlarla kas büyümesini teşvik eden ve dayanıklılığı artıran egzersizler yapabilirsiniz. Ayrıca, beslenme kas sağlığında kilit bir rol oynar. Protein açısından zengin bir diyet kas onarımını ve büyümesini destekler. Özellikle yaşlı yetişkinlerin, yaşlanmaya bağlı doğal kas kaybını dengelemek için daha fazla proteine ihtiyacı vardır.
Haftalık beslenmenize tavuk, balık, yumurta, süt ürünleri gibi hayvansal proteinlerin yanı sıra, kuru fasulye, mercimek, nohut gibi bitkisel proteinleri ve yoğurt, peynir gibi geleneksel lezzetlerimizi de eklemek, kas kütlesi ve gücünü korumada önemli bir fark yaratabilir. İkinci periferik nöropati. Bacaklardaki sinir hasarı. İkinci nedenimiz periferik nöropati, yani bacaklardaki sinir hasarıdır. Yaşlılar arasında yaygın bir sorun olan periferik nöropati, özellikle bacak gücünü ve koordinasyonunu etkiler. Bu durum, beyin, omurilik ve vücudun geri kalanı arasındaki sinyalleri iletmekten sorumlu periferik sinirler zarar gördüğünde ortaya çıkar. Başlıca nedenleri arasında diyabet gibi kronik durumlar, diyabetik nöropatiye yol açabilir veya B on iki vitamini gibi temel besin maddelerindeki eksiklikler bulunur. Diyabetik nöropati durumunda, yüksek kan şekeri seviyeleri zamanla sinir liflerine önemli ölçüde zarar verir. Bu hasar çoğunlukla bacaklarda belirginleşir ve ağrı, karıncalanma, uyuşma ve hareketliliği ve dengeyi etkileyebilecek belirgin bir zayıflığa yol açar. Benzer şekilde, sinir sağlığı ve kan oluşumu için hayati önem taşıyan B on iki vitamini eksikliği de benzer nöropatik semptomlara neden olabilir. Özellikle beslenme kısıtlamaları veya emilim sorunları olan yaşlı yetişkinler bu eksikliğe karşı daha duyarlıdır. Bu durum sadece sinir fonksiyonunu bozmakla kalmaz, kontrol altına alınmazsa ciddi nörolojik hasara da yol açabilir. Periferik nöropatinin önlenmesi ve yönetimi, altta yatan durumlar ve besin alımına proaktif bir yaklaşım gerektirir. Diyabeti olanlar için, ilaç, diyet ve yaşam tarzı değişiklikleriyle kan şekeri seviyelerinin sıkı yönetimi hayati önem taşır. Bu kontrol, nöropatinin ilerlemesini yavaşlatmaya ve semptomları hafifletmeye yardımcı olur. Düzenli sağlık kontrolleri, rutin kan testleri ve aktif bir yaşam tarzı, diyabetin etkili bir şekilde yönetilmesine önemli katkı sağlar. Beslenme açısından, özellikle B on ikiyi verimli bir şekilde ememeyen yaşlı yetişkinler için yeterli B on iki vitamini alımı çok önemlidir. Et, süt ürünleri ve zenginleştirilmiş tahıllar gibi B on iki açısından zengin gıdalar düzenli diyetin bir parçası olmalıdır. Yalnızca diyetle ihtiyaçlarını karşılayamayanlar için B on iki takviyeleri etkili bir alternatif olabilir. Düzenli B on iki seviyesi taramaları eksiklikleri erken yakalamaya yardımcı olabilir ve takviyeler, bu durumla ilişkili tipik uyuşma ve zayıflığı önleyerek doğru sinir fonksiyonunu geri kazandırabilir. Üçüncü periferik arter hastalığı. Üçüncü nedenimiz periferik arter hastalığı, P A. P A, yaşlı yetişkinleri etkileyen, yaygın ancak çoğu zaman gözden kaçan bir durumdur ve özellikle bacakları besleyen arterlerdeki kan akışının azalması nedeniyle hareketliliğin ve bağımsızlığın azalmasına yol açar. Bu durum, arter duvarlarında plak birikmesiyle karakterizedir. Bu da kanın akabileceği yolları daraltır. Sonuç olarak, yürüyüş gibi aktif olduğunuzda, bacaklarınızdaki kaslar yeterli oksijen açısından zengin kan alamaz. Bu da bacaklarda ağrı, kramp veya ağırlık gibi semptomlara yol açar ve genellikle klodikasyon olarak tanımlanır. Bu semptomlar genellikle dinlenmeyle düzelir. Çünkü daha düşük oksijen talebi kısıtlı kan akışıyla karşılanabilir. P A yönetimi, kan akışını iyileştirmeye ve semptomları azaltmaya odaklanan kapsamlı bir yaklaşım gerektirir.
Yaşam tarzı değişiklikleri ve tıbbi tedavi bu yaklaşımın merkezindedir. Sigarayı bırakmak hayati önem taşır. Çünkü sigara P A H ve diğer aterosklerotik durumların ilerlemesini arterleri daha da daraltarak ve sertleştirerek hızlandırır. Kan basıncını ve kolesterol seviyelerini diyet, egzersiz ve ilaç yoluyla yönetmek de hastalığın ilerlemesini yavaşlatmada ve semptomları hafifletmede kritik bir rol oynar. Egzersiz, özellikle yürüyüş, pahlılar için son derece faydalıdır. Denetimli bir egzersiz programına katılmak, dolaşımı önemli ölçüde artırabilir, yürüme mesafesini iyileştirebilir ve ağrıyı azaltabilir. Bu yürüme programları, yürüme dayanıklılığının yavaş yavaş artırılmasını teşvik eder. Yavaş başlanır ve tolerans arttıkça mesafe ve hız artırılır. Bu egzersizler sırasında hissedilen ağrı zararlı değildir. Aksine, egzersizin dolaşımın sınırlarını zorladığının bir işaretidir. Bu da iyileşme için gereklidir. Ayrıca, sağlık profesyonelleriyle düzenli takip randevuları, P A H'ı etkili bir şekilde ele almak için tedavi planlarının sürekli değerlendirilmesine ve ayarlanmasına olanak tanır. Dördüncü D vitamini eksikliği. Dördüncü nedenimiz D vitamini eksikliğidir. D vitamini eksikliği, yaşlı yetişkinler arasında yaygın bir sorundur ve kas fonksiyonunu önemli ölçüde etkiler, düşme riskini artırır. Bu temel besin maddesi sadece kemik sağlığında değil, aynı zamanda kas gücünde de kritik bir rol oynar. Yaşlandıkça, vücudumuzun güneş ışığından D vitamini sentezleme yeteneği azalır ve böbreklerimiz D vitaminini aktif formuna dönüştürmede daha az verimli hale gelir. Bu azalma, bacak kaslarının zayıflamasına ve düşmelere karşı artan bir eğilime yol açabilir. Merdiven çıkmak veya hatta düzensiz yüzeylerde yürümek gibi günlük aktiviteleri bile zorlaştırabilir. D vitamini eksikliğini önlemek, hem pratik hem de hayati önem taşır. Düzenli güneş ışığına maruz kalmak, D vitamini seviyelerini önemli ölçüde artırabilir. Haftada birkaç kez sadece on ila on beş dakikalık sabah güneşi, yeterli seviyeleri korumaya yardımcı olabilir. Ancak yaşlandıkça, cildimizin güneş ışığından D vitamini üretme yeteneği azalır. Bu nedenle, sadece güneşe maruz kalmaya güvenmek, herkes için yeterli olmayabilir. D vitamininin diyet kaynakları da çok önemli bir rol oynar. Süt, tahıllar ve bazı portakal suyu türleri gibi D vitamini ile zenginleştirilmiş gıdalar, günlük alımı artırmaya yardımcı olabilir. Somon ve uskumru gibi yağlı balıklar, ayrıca yumurta sarısı da doğal D vitamini kaynaklarıdır. Özellikle sınırlı güneşe maruz kalan veya beslenme kısıtlamaları olanlar için takviyeler faydalı olabilir. D vitamini takviyeleri, tutarlı seviyeler sağlamanın ve kas fonksiyonunu korumanın, düşme riskini azaltmanın etkili bir yoludur. D vitamini seviyelerini izlemek için sağlık profesyonelleriyle düzenli kontroller de takviye ihtiyaçlarını ve diyet ayarlamalarını yönlendirebilir.
Beşinci sedanter yaşam tarzı, hareketsizliğin bedeli. Beşinci nedenimiz sedanter yaşam tarzı, yani hareketsizliktir. Özellikle yaşlı yetişkinler arasında yaygın olan sedanter bir yaşam tarzı, bacak kaslarının zayıflamasında ve genel fiziksel düşüşte önemli bir rol oynar. Kullan ya da kaybet sözü, kas gücünü ve işlevini koruma konusunda özellikle doğrudur. Yaşlandıkça, uzun süreli hareketsizlikle daha da kötüleşen kas atrofisi, hareketliliğin ve bağımsızlığın azalmasına yol açabilir. Bu hareketsizlik, kas liflerinin küçülmesine ve zayıflamasına neden olur. Bu da sadece dengeyi etkilemekle kalmaz, aynı zamanda düşme ve yaralanma riskini de artırır. Bu düşüşü önlemek hayati ve tamamen başarılabilir bir hedeftir. Günlük rutinlere daha fazla fiziksel aktivite dahil ederek bunu sağlayabiliriz. Yürüyüş, yüzme veya tai chi gibi basit, keyifli aktiviteler önemli bir fark yaratabilir. Bu aktiviteler sadece eklemlere nazik davranmakla kalmaz. Aynı zamanda kas kütlesini korumada ve kardiyovasküler sağlığı geliştirmede de etkilidir. Örneğin yürüyüş, birden fazla kas grubunu çalıştırmanın, dolaşımı hızlandırmanın ve dayanıklılığı artırmanın harika bir yoludur. Yüzme, eklemlere yük bindirmeden kasları şekillendiren tam bir vücut egzersizi sağlar. Bu da osteoartrit veya benzeri rahatsızlıkları olanlar için idealdir. Genellikle hareketli meditasyon olarak adlandırılan tai chi, hem fiziksel dengeyi hem de zihinsel sağlığı geliştirir. Bu aktiviteleri günlük hayatınıza dahil etmek aşırı çaba gerektirmez. Küçük ayarlamalar bile önemli sağlık faydalarına yol açabilir. Örneğin, günlük rutininize kısa yürüyüşler eklemek, yerel bakkala araba kullanmak yerine yürümek veya parkta yavaş bir yürüyüş yapmak gibi. Su aerobi veya tai chi dersleri gibi grup etkinliklerine katılmak da sosyal faydalar sağlayabilir. Sizi motive edebilir ve başkalarıyla bağlantıda kalmanızı sağlayabilir. Bu aktiviteleri yaşamınızın düzenli bir parçası haline getirmek için ulaşılabilir hedefler belirlemek ve egzersizin süresini ve yoğunluğunu kademeli olarak artırmak faydalıdır. Anahtarın tutarlılık olduğunu unutmayın. Düzenli fiziksel aktivite, kas kütlesi kaybını yavaşlatabilir, gücü ve esnekliği koruyabilir ve yaşlanmaya bağlı kronik hastalık riskini azaltabilir. Altıncı osteoartrit, eklem kireçlenmesi ortak sorun. Altıncı nedenimiz osteoartrit, yani dejeneratif eklem hastalığıdır. Genellikle eklem kireçlenmesi olarak bilinen osteoartrit, O A, elli yaş ve üzerindekiler arasında bacak zayıflığının yaygın bir nedenidir ve özellikle kalça ve dizler gibi ağırlık taşıyan eklemleri etkiler. Bu durum, eklemlerdeki yastıklama dokusu olan kıkırdağın kademeli olarak yıpranması sonucunda ortaya çıkar ve ağrı, sertlik ve hareketliliğin azalmasına yol açar. Kıkırdak bozuldukça, eklemler stresi daha az emebilir. Bu da bireylerin bu bölgelere yük bindiren aktivitelerden kaçınmasına neden olabilir. Böylece kas zayıflığına ve daha fazla fonksiyon kaybına yol açar. Osteoartritin bacak gücü üzerindeki etkisini önlemek ve yönetmek, terapötik stratejiler ve yaşam tarzı değişikliklerinin birleşimini içerir.
Düşük etkili egzersizlere katılmak çok önemlidir. Yüzme, bisiklet ve su aerobiği gibi aktiviteler eklemlere binen stresi azaltırken, etraflarındaki kasları etkili bir şekilde güçlendirir. Bu egzersizler esnekliği ve hareket açıklığını korumaya yardımcı olur. O A ile ilişkili sertliği ve ağrıyı azaltır. Kuvvet antrenmanı da aynı derecede önemlidir. Örneğin, bacak presleri, çömelmeler ve akciğer egzersizleri gibi hedefe yönelik egzersizler, eklem üzerindeki gerilimi en aza indirecek şekilde uyarlanabilirken, eklemlere destek olan kasları güçlendirir. Bu kasları güçlendirmek, eklemleri stabilize etmeye ve korumaya yardımcı olur. Böylece daha fazla hasar riskini azaltır ve genel hareketliliğini artırır. Fiziksel aktivitelere ek olarak, tıbbi tedaviler göz ardı edilmemelidir. Sağlık profesyonelleriyle danışmak, antiinflamatuar ilaçlar, kortikosteroid enjeksiyonları ve daha ciddi durumlarda eklem replasman ameliyatı gibi tedavilere yol açabilir. Bu tedaviler, ağrıyı yönetmeyi ve eklem fonksiyonunu iyileştirmeyi amaçlar. Böylece bireylerin günlük aktivitelere ve egzersiz rejimlerine daha tam olarak katılmalarına olanak tanır. yedinci İlaç kaynaklı miyopati. İlaçların kaslara etkisi. yedinci nedenimiz ilaç kaynaklı miyopati. Yani ilaçların neden olduğu kas zayıflığıdır. İlaç kaynaklı miyopati, yaşlı yetişkinlerde bacak zayıflığına katkıda bulunan önemli bir faktördür. Özellikle de çoğu zaman gözden kaçırıldığı için. Bazı ilaçlar istemeden kas zayıflığına yol açabilir. Bu da yaşlıların ve sağlık profesyonellerinin uyanık olmasını hayati kılar. Kolesterolü yönetmek için yaygın olarak reçete edilen statinler iyi bilinen bir nedendir. Kardiyovasküler sağlık için etkili olsalar da, statinler bazı durumlarda kas ağrısına veya zayıflığına, yani statin kaynaklı miyopati olarak bilinen bir duruma yol açabilir. Bu yan etki sadece rahatsızlığa neden olmakla kalmaz, aynı zamanda fiziksel aktiviteyi de engelleyebilir. Bacak zayıflığını ve hareket sorunlarını kötüleştirebilir. Bu tür semptomlar yaşayan herkesin sağlık profesyonellerine danışması önemlidir. Özellikle yeni zayıflık semptomları ortaya çıktığında, tüm ilaçlar düzenli olarak gözden geçirilmelidir. İlaç dozunu değiştirmek veya alternatif bir tedaviye geçmek gibi ayarlamalar, bu yan etkileri genellikle hafifletebilir. Örneğin, statinler sorun yaratıyorsa, doktorunuz farklı bir kolesterol düşürücü ilaç önerebilir veya kardiyovasküler faydaları sağlarken yan etkileri en aza indirmek için dozu ayarlayabilir. Statinler dışında, kortikosteroidler ve bazı kemoterapide kullanılan ilaçlar da kas zayıflığına katkıda bulunabilir. Bu ilaçları proaktif bir şekilde yönetmek, kas gücünü ve genel hareketliliği korumaya yardımcı olabilir. Bu yaklaşım, kritik ilaçların kullanımını bırakmakla ilgili değildir. Aksine yaşam kalitesini artırmak için onları optimize etmekle ilgilidir. Kişinin yeteneklerine göre uyarlanmış düzenli fiziksel aktivite ve besin açısından zengin dengeli bir diyet de bu ilaçların potansiyel olumsuz etkilerini dengelemede kritik roller oynar. sekizinci Osteoporoz ve kırıklar, kemik sağlığının önemi. sekizinci nedenimiz osteoporoz ve kırıklardır. Osteoporoz, kemiklerin zayıflamasıyla karakterize edilen, kırık riskini artıran önemli bir sağlık sorunudur ve bu kırıklar hareketliliği ve kas gücünü ciddi şekilde bozabilir.
Kemikler daha kırılgan hale geldikçe, küçük düşmeler veya stresler bile özellikle kalça, bilek veya omurgada kırıklara yol açabilir. Bu kırıklar felç edici olabilir ve uzun süreli hareketsizliğe yol açabilir. Bu da kas atrofisini hızlandırır ve gücü daha da azaltır. Yaşlı bir kişinin günlük aktiviteleri yerine getirme ve bağımsızlığını sürdürme yeteneğini önemli ölçüde bozabilecek bir döngü oluşturur. Osteoporozu ve ilişkili kırıkları önlemek, yaşlı yetişkinlerde yaşam kalitesini korumak için anahtardır. Kalsiyum ve D vitamini açısından zengin bir diyet şarttır. Çünkü bu besinler kemik sağlığı için çok önemlidir. Kalsiyum kemiğin yapısal sertliğini desteklerken, D vitamini vücudun kalsiyumu emme ve kemiği mineralleştirme yeteneğini artırır. Yaşlıların kemik yoğunluğunu ve kas gücünü korumak için düzenli ağırlık taşıyan ve kuvvet antrenmanı egzersizleri yapmaları genellikle önerilir. Ayrıca, kemikleri güçlendirmeye yardımcı olacak ilaçlar da reçete edilebilir. Bunlar, kemik kütlesi kaybını önlemeye ve kırık riskini azaltmaya yardımcı olan bifosfonatları içerebilir. Düzenli taramalar ve kemik yoğunluğu testleri de osteoporozu erken yakalamaya yardımcı olabilir. Önemli kemik kaybı meydana gelmeden önce zamanında müdahale edilmesini sağlar. Yaşlıların ve bakıcılarının kemik sağlığını değerlendirmek ve bireysel sağlık durumlarına göre kişiselleştirilmiş öneriler almak için sağlık profesyonellerine danışmaları önemlidir. dokuzuncu Obezite ve sarkopenik obezite, ağırlığın yükü. Dokuzuncu nedenimiz obezite ve sarkopenik obezitedir. Yaşlı yetişkinlerde obezite ve sarkopenik obezite sadece bacak kasları ve eklemleri üzerinde gereksiz baskı oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda ilerleyici kas kütlesi kaybıyla sorunu daha da kötüleştirir. Aşırı vücut ağırlığı, kalça, diz ve ayak bileği gibi ağırlık taşıyan eklemler üzerindeki yükü artırır. Bu da ağrıya ve hareketliliğin azalmasına yol açan aşınma ve yıpranmayı hızlandırabilir. Aynı zamanda, yağın yağsız kas kütlesinin yerini aldığı bir durum olan sarkopenik obezite, kaslar daha az verimli ve yorgunluğa daha yatkın hale geldikçe bacak gücünü daha da zayıflatır. Obezite ve kas kütlesi azalmasının birleşimi, yaşlıların aktif bir yaşam tarzı sürdürmesini zorlaştırır. Kas kaybını ve eklem sorunlarını daha da kötüleştirir. Bu etkileri ortadan kaldırmak için dengeli bir diyet ve egzersiz yaklaşımı çok önemlidir. Besin açısından zengin, doymuş yağ oranı düşük ve kalori açısından dengeli bir diyet, kilo yönetimini sağlar ve kas onarımı ve bakımı için gerekli bileşenleri sağlar. Düzenli fiziksel aktivite de aynı derecede önemlidir ve kalori yakmaya ve kalp sağlığını iyileştirmeye yardımcı olan kardiyovasküler egzersizlerin ve kas kütlesini korumak ve artırmak için hayati önem taşıyan kuvvet antrenmanlarının bir karışımını içermelidir. Yürüyüş, yüzme veya bisiklet gibi aktiviteler kardiyovasküler sağlık için mükemmeldir. Bantlar, ağırlıklar veya çömelme ve akciğer hareketleri gibi vücut ağırlığı hareketlerini kullanan direnç egzersizleri ise kasları ve eklemleri güçlendirmeye yardımcı olur. onuncu inme, felç beyinden bacaklara etki. onuncu ve son nedenimiz inme, yani serebrovasküler olaydır.
Özellikle altmış yaş üzerindekilerde kritik bir sağlık sorunudur ve sadece beyin fonksiyonunu değil, aynı zamanda fiziksel hareketliliği, özellikle de bacaklarda etkiler. İnme, beynin bir kısmına kan akışı kesildiğinde veya azaldığında meydana gelir. Bu da beyin dokusunun oksijen ve besin almasını engeller. Bu durum, dakikalar içinde beyin hücrelerinin ölümüne yol açabilir. Bu olay genellikle bacak gücünü ve hareketliliğini kontrol eden motor yollarında uzun süreli bozukluklara neden olur. Bir inme motor korteksi veya kortikospinal yolu etkilediğinde, genellikle vücudun bir tarafındaki bacak fonksiyonunu doğrudan etkileyen hemiparezi, tek taraflı felç ile sonuçlanır. Bu durum, yürüme zorluğu, denge eksikliği ve günlük aktiviteleri bağımsız olarak yapma yeteneğinin azalması şeklinde kendini gösterebilir ve yaşlı bir kişinin yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyebilir. İnme sonrası rehabilitasyon, iyileşmeyi artırmak için bacaklardaki gücü ve hareketliliği yeniden kazanmaya önemli ölçüde odaklanır. Bu da fizyoterapi, yürüme eğitimi ve bazen hareketlilik yardımcılarının kullanımını içerir. İnme önlenmesi, risk faktörlerinin proaktif yönetimiyle ilgilidir. Temel yaşam tarzı değişiklikleri arasında, inmenin önde gelen nedenlerinden biri olan yüksek tansiyonun kontrol altına alınması yer alır. Gerekirse düzenli izleme ve ilaç kullanımı, bu riski yönetmeye yardımcı olabilir. Sigaradan kaçınmak ve atriyal fibrilasyon ve diyabet gibi diğer sağlık durumlarını yönetmek de önlenmede önemli roller oynar. Sodyum oranı düşük, meyve ve sebzeler açısından zengin bir diyetin yanı sıra sağlıklı bir kilonun korunması genel kardiyovasküler sağlığa katkıda bulunur. Böylece inme riskini azaltır. Değerli izleyicilerimiz, yaşlandıkça bacak gücümüzü ve hareket kabiliyetimizi etkileyebilecek çeşitli faktörleri şimdi birlikte inceledik. Artık sağlığınızı ve bağımsızlığınızı korumak için proaktif adımlar atma zamanı. Bugünden itibaren tartıştığımız önleme ipuçlarından bir veya ikisini seçmenizi teşvik ediyorum. Bu, düzenli ağırlık taşıyan egzersizlere katılmak, diyetinizi yeterli protein ve temel vitaminlerle optimize etmek veya tıbbi rehberlik altında sağlık durumlarınızı yönetmek olabilir. Bu küçük ama önemli değişiklikleri günlük rutininize dahil etmek, genel hareketliliğinizde ve yaşam kalitenizde derin bir fark yaratabilir. Ayrıca, özel ihtiyaçlarınıza ve koşullarınıza uygun bir sağlık stratejisi oluşturmak için doktorunuza danışmanız çok önemlidir. Bu görüşme, bacak zayıflığına yol açan durumları önlemek veya yönetmek için en iyi uygulamaları daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, bu önleyici tedbirlere attığınız her adım, vücudunuz için daha güçlü bir temel oluşturmanıza yardımcı olur ve yıllar boyunca aktif ve canlı kalmanızı sağlar. Yaşlanmak hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır. Ancak yıllar boyunca iyi yaşamak bir seçimdir. Bugün o seçimi yapın. Bu alışkanlıkları benimseyin, sağlık profesyonelinizle tartışın ve geleceğinize güç ve istikrarla güvenli adım atın. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Birbirimizden öğrenelim ve bir destek topluluğu oluşturalım. Daha fazla faydalı sağlık ipucu ve güncelleme için Sağlıklı Hayat kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birlikte her günü daha sağlıklı ve daha doyurucu hale getirebiliriz. Hoşça kalın ve sağlıklı kalın.